Modern hayatın karmaşasında başımız ağrıdığında ilk uzandığımız şey genellikle beyaz, küçük bir hap olur. Peki ya en güçlü ilaç bir laboratuvarda değil de kadim metinlerde ve unutulmuş ormanlarda gömülüyse? Ya binlerce yıl öncesinin medeniyetleri henüz yeniden keşfetmeye başladığımız sağlık sırlarını saklıyorsa? Bu sadece nostaljik bir inanış değil. Bu video antik medeniyetlerin botanik bilgisinin modern farmakolojiyi bile ilkel gösterebilecek bir derinliğe sahip olabileceğini kanıtlamak için bir yolculuk. Unutulmuş ilaçları, kayıp formülleri ve doğanın binlerce yıllık bilgeliğini ortaya çıkarmak üzereyiz. Peki bu nasıl olabilir? İnsanlık binlerce yılda biriktirdiği bu devasa bitki kütüphanesini nasıl oldu da unuttu? Bu paha biçilmez bilgi tarihin hangi karanlık koridorlarında kayboldu? Aslında cevap hepimizin bildiği büyük felaketlerde saklı. Bu kayboluşun ilk sebebi en acımasız olanıydı. Ateş. İskenderiye Kütüphanesi gibi insanlığın hafızasını barındıran devasa bilgi tapınakları savaşlar ve cehalet yüzünden alevlere teslim oldu. Yanan her bir papirüs rulosu sadece bir kağıt parçası değil, bir bitkinin şifa sırrı binlerce yıllık bir gözlemdi. İkinci sebep ise ateşten daha sinsiydi. Sessizlik. Bu bilgilerin çoğu kitaplarda değil, nesilden nesile aktarılan sözlerde yaşardı. Şifacının çırağına, annenin kızına fısıldadığı bu kadim gelenek zinciri zamanla koptu ve her kopan halka bir bitkinin unutulması demekti. Ve son darbe yirminci yüzyılda modern kimyadan geldi. Laboratuvarda üretilen, tek bir moleküle odaklanan sihirli haplar, binlerce farklı bileşeni bir arada barındıran karmaşık bitki formüllerini modası geçmiş gösterdi. Kayıp kütüphanenin külleri arasından ilk olarak karşımıza çıkan dünyanın en pahalı baharatı, safran, kırmızı altın olarak da bilinir. Güzelliği mor bir çiçeğin kalbinde saklı üç narin kırmızı iplikten gelir. Ama asıl hazinesi renginden çok daha derindedir. Antik Mısır'da Kleopatra'nın güzellik banyolarını süslediği, Pers hekimlerin melankoliye yani depresyona karşı kullandığı söylenir. Büyük İskender'in askerlerinin yaralarını dezenfekte etmek için savaş meydanlarına safran taşıdığı anlatılır. O, bir baharattan çok adeta bir iksirdi. Tüm bunlar sadece eski zamanların egzotik masalları mı sizce? Yoksa bu kırmızı altın tanelerinin içinde modern bilimin de tespit edebileceği gerçek bir kimyasal güç var mı? Laboratuvarın kapısını araladığımızda binlerce yıllık efsaneler somut gerçeklere dönüşmeye başlıyor. Bilim insanları safranın sırrını moleküler düzeyde araştırdığında karşılarına iki süperstar çıktı. Krosin ve safranal. Krosinin safrana o eşsiz rengini veren güçlü bir antioksidan olduğu, safranalin ise beyindeki mutluluk kimyasalı olan serotonini dengelediği keşfedildi. Peki bu ne anlama geliyor? Safranal molekülü, modern antidepresan ilaçların birçoğu gibi beyindeki sinir hücreleri arasındaki serotonin seviyesini artırarak çalışıyor. Yani evet, Pers hekimlerin melankoli için kullandığı o kadim ilaç aslında doğal bir mutluluk destekçisiydi.
Şimdi rotamızı binlerce yıldır barışın, bilgeliğin ve ölümsüzlüğün sembolü olan bir ağaca çeviriyoruz. Zeytin ağacı. Meyvesi ve yağı kadar onun mütevazı yaprakları da antik şifacıların en büyük silahlarından biriydi. Güneşin altında parlayan bu gümüşi yapraklar basit bir yapraktan çok daha fazlasını saklıyordu. Antik Mısır'da mumyalama törenlerinde koruyucu gücü için kullanıldığına inanılır. Eski Yunan'da ise hekimler inatçı ateşleri düşürmek ve enfeksiyonları temizlemek için zeytin yaprağı çayını reçete ederlerdi. O adeta doğanın koruyucu kalkanıydı. Peki, bu yaprağın içindeki o görünmez güç neydi? Antik hekimler farkında olmadan doğanın en etkili antibiyotiklerinden birini mi kullanıyorlardı? Bilim bu sorunun cevabını zeytin yaprağının kalbinde saklanan tek bir kilit molekülde buldu. Bu süper molekülün adı oleuropein. Zeytin ağacını binlerce yıldır hastalıklara ve zararlılara karşı koruyan doğal savunma kalkanıdır. Ağacın adeta kendi ürettiği bir antibiyotik gibidir. Bilim insanları bu kalkanın insan vücudunda da işe yarayıp yaramadığını merak etti. Laboratuvar çalışmaları şaşırtıcıydı. Oleuropein, virüslerin hücrelerimize tutunmasını ve çoğalmasını engelleyen bir duvar örüyor, zararlı bakterilerin ise hücre duvarlarını parçalayarak onları yok ediyordu. Antik şifacıların gözlemi moleküler düzeyde doğrulanmıştı. Anadolu ve Akdeniz'in bilgeliğinden şimdi rotamızı Uzak Doğu'nun kadim ormanlarına çeviriyoruz. Burada şifalı bitkiler listesinin en tepesinde bir bitki değil, bir mantar oturur. Reishi, yani ölümsüzlük mantarı. İmparatorların aradığı, Taoist rahiplerin ruhsal bir rehber olarak gördüğü bu gizemli varlık modern bilime ne fısıldıyor? Bu mantar iki bin yıldır geleneksel Çin tıbbının temel taşlarından biri olmuştur. Metinler ondan zihni sakinleştiren, yaşam enerjisini yani çiğ'yi dengeleyen ve bağışıklık sistemini güçlendiren bir tonik olarak bahseder. O, belirli bir hastalığın ilacı değil, vücudun kendi kendini iyileştirme gücünü artıran bir adaptojen olarak görülürdü. Peki bağışıklığı güçlendirmek ne demek? Bu şiirsel ifade laboratuvarda somut bir anlama dönüşebilir mi? Modern bilim, Reishi mantarının içindeki beta-glukan adlı polisakkaritleri incelediğinde kadim metinlerin bir kez daha haklı olduğunu gördü. Beta-glukanlar vücudumuza girdiklerinde bağışıklık sistemimizin nöbetçi hücrelerini adeta bir alarmla uyandırıyorlar. Bu uyanış vücudun genel savunma hattını daha dikkatli ve tepkisel hale getiriyor. Reishi doğrudan savaşmıyor, ordunuzu savaşa hazırlıyor. Kadim bilgi güçlüdür. Ama modern bilimin getirdiği en büyük devrim belki de güvenliktir.
Akıllı arkeoloji bu bitkileri sadece yeniden keşfetmekle kalmaz. Aynı zamanda onları yüzlerce klinik testten geçirerek en doğru ve en güvenli dozajı da belirler. Peki bu, modern ilaçları atıp tamamen geçmişe dönmemiz gerektiği anlamına mı geliyor? Kesinlikle hayır. Çünkü kadim bilgeliğin bir de karanlık yüzü vardı. Dozaj belirsizliği, yanlış bitkiyi kullanma riski ve tehlikeli yan etkiler. İşte tam bu noktada modern teknoloji bir tehdit değil, bir köprü haline geliyor. Günümüzün yapay zekası binlerce yıllık el yazmasını, papirüsü ve kil tableti saniyeler içinde tarayarak unutulmuş formülleri ve bitki kombinasyonlarını ortaya çıkarabiliyor. Sadece eski metinleri değil, bitkilerin kendi genetik kütüphanesini de okuyabiliyoruz. D N A analizi sayesinde hangi bitki türünün en yüksek şifalı bileşene sahip olduğunu adeta parmak izi gibi tespit edebiliyoruz. Böylece doğadaki en güçlü tohumu seçiyoruz. En güçlü tohumu bulduk. Ama onu nerede yetiştireceğiz? Kirlenmiş topraklarda değil. Bu değerli bitkiler, her damla suyun ve ışığın hesaplandığı kapalı dikey çiftliklerde en saf halleriyle büyüyor. Böylece dozaj artık bir tahmin olmaktan çıkıp kesinliğe dönüşüyor. Gördüğünüz gibi cevap ne körü körüne geçmişe dönmekte ne de doğayı tamamen reddeden bir gelecekte. Gerçek devrim bu iki dünyanın sentezinde. Binlerce yıllık gözlemin bilgeliği ile modern bilimin hassasiyetini birleştiren yepyeni bir yaklaşımda. Geleceğin en güçlü eczanesi belki de dev bir fabrika değil. Belki de o toprağa saygı duyan, atalarının bilgeliğini unutmayan ve ona bilimin ışığıyla yeniden bakan, akıllıca tasarlanmış, yaşayan, nefes alan bir bahçedir. Lütfen akıllı tarımı takip etmekten vazgeçmeyin ve hemen şimdi kanalımıza abone olun.